İkna Sanatı eğitim setine hoş geldiniz. Ben Vidobu uzmanı Tayfun Türkalp. İkna ne demek? Önce ondan bahsedeceğiz. Birisini davranış değişikliği yapmaya ikna etmek. Böyle değil, şöyle yap. Buna ikna etmek. Bir kişiyi düşünce değişikliğine ikna etmek. Bu düşünceniz yerine şöyle düşünmeniz doğrudur demek. Ya da bir kişiyi bir eylemi yapmaktan vazgeçirmek. Ya da en çok kullandığımız bir fikri, ürünü ya da hizmeti bir kişiye satmak. Bir sözleşmeyi, bir anlaşmayı kabul ettirmek. Biz bunları insanları bu değişikliğe yöneltmeye ikna diyoruz. Tabii bunu çok iyi yapan insanlar var. Dolayısıyla ikna aslında bir sanat. Bu eğitim sonunda karşınızdaki kişileri ikna etmekte daha başarılı olmanın yollarını öğrenmiş olacaksınız. İyi seyirler diliyorum.